Uyana. Hayatım. Canım. Kanım. Bir tanem. <laughs> Uyana, sen çok zayıflamışsın.
Sahi mi?
He ya, baksana. Gel anam, gel otur. Gel otur besleyem. Gel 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 gel. Gel hele. <laughs> Ye sultanım, ye, seni sobodunu gibi görmeyen. Ye annem benim, göreceğim seni. <laughs>
<laughs> Aman Süleyman! Ay sağ ol Süleyman! Besle beni!
Seni besleyem anam.
Doyur beni!
Doyuram anam. Ye bebeğim, ye pamuk gibi ol. <laughs> Seni yatağa dolduram. Allah yatağa bak, yatağa.
Aman Süleyman!
Süleyman Ağa!
Aa!
Süleyman Ağa!
Hayda! Bırakmıyorlar ki benim karımı besleyen burada ya, vallahi Allah. Sen ye sultanım, ben şimdi gelirim. <laughs> Ye anam, ye sultanım.
Süleyman ağam! Süleyman ağam! İşler karıştı ağam!
Çok mu karıştı? Arap saçı gibi mi karıştı?
Ya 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 he ya!
<laughs>
Kel Hasan oyun hazırlıyor. Siz buluşmaya gidince seni kuyuya düşürecekmiş. Ağam, dediğiniz gibi Kel Ağa'nın kazdırdığı çukurun yanına vardım.
He? Oo.
Taşların yerlerini değiştirdim. Anlıyorsunuz değil mi neler olacak neler?
Sen yok musun muhtar? O senin cin kafan öyle çalışıyor ki makine gibi. <laughs>
Hele bir bok çukuruna düşsün de şu Süleyman tadını çıkaralım. <laughs> Hadi yürüyün.
Seni gidi seni kızı. Sen şimdi göreceksin o tuzağın sonunu. Sana mı, bana mı? Seni zeki kafa seni. Hele dur.
Düş Süleyman, düş. O bok çukuruna bir düş de keyfine varayım.
Gel. Hadi gel.
Aa geldim.
Tamam. Ben de geleyim. Aha.
Ben de.
Tamam, ben de geleyim. Aha.
Ben de. Allah! Bok çukuruna düştü! Bok çukuruna düştü!
<laughs> Sonunda kazdığın çukura düştün. Kader bu. Hepimizin başına gelir. Şimdi ben düzdeyim, sen çukurdasın. Seni kim buradan kurtaracak? <laughs>
Ulan çıkarın beni, çıkarın bu boktan beni! Çıkar! Size söylüyorum, gösteririm ben size, gösteririm! Bana bak sana da!
Gördün ya, sana hiç el uzatan yok ya, nasıl? <laughs> Hadi hadi, ver elini, ver ver.
Ah, ah.
Yok, sana el vermeden bir anlaşak.
Peki, peki anlaşalım Süleyman'cığım.
<laughs> Kıratımı serbest bırakacaksın. 7 gün 7 gece de düğün yapacaksın.
İmdat! Kelim yanıyor! Kelim yanıyor!
Devir değişti Hasancığım.
Ulan! Peki, peki Süleyman, dediğin olsun, ver elini, ver canım, ver elini, ver bana.
Ver elini. Hadi, hadi ver elini, ver.
Sonunda beni alt ettin Süleyman, sen yok musun sen?
<laughs> Aslan Kıratlı Süleyman! Bravo Süleyman! Helal olsun sana Süleyman!
Çok düşmanım, gel, sen gel, sen gel, sen gel.
Gel, gel. Gel, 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 sen gel, gel, gel.
İnat etme, gel.
Yetiş, gel. Koş, gel, Çeyrek Ağa, gel.
Ah!